Herkese Sydney Motovlog'dan selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Sydney'deki mobilya fiyatlarını göstereceğim. Karşımda gördüğünüz Harvey Norman'a girip size güncel mobilya fiyatları, beyaz eşya fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Hadi hep beraber gidelim. Buradan karşıya geçmem gerekecek. Birazdan görüşürüz. Evet, Harvey Norman ve Domain Avustralya'da mobilya satışı yapan iki büyük firma. Bence Avustralya'da mobilya fiyatları oldukça pahalı. Gereğinden fazla pahalı. İçeri girip şimdi size fiyatları göstermek istiyorum. Bakalım ne düşüneceksiniz. Aa, klima çalışıyor. Şöyle bir oturma takımı koltuğu iki bin beş yüz dolar. Evet, böyle bir oturma takımı kaç kişi? bir, iki, dört, beş kişilik. Bu sanırım recliner diye geçiyor. Evet. Elektrikli. iki bin beş yüz dolar. Koltuk takımları var burada. Bir yemek masası. yedi kişilik yemek masası bin yedi yüz dolar. Bu da büfe yedi yüz elli dolar. Coffee table yüz yetmiş beş dolar. Şu yemek masasını göstereyim size. altı kişilik iki bin dolar. Güzelmiş aslında, İskandinav tarzı. Bunun büfesi de var. Sanırım bu koltuk takımıyla takım yapmışlar. Şurada büfesi var. Şu büfe bin yüz doksan dokuz, bin iki yüz dolar. Koltuk takımı üç bin dolar. I'm fine, thank you. Just browsing. Thank you. Üçlü ve ikili koltuk takımı. Üç parça diyor. Sanırım kahve masasıyla geliyor. iki bin beş yüz dolar.
Arizona iki parça koltuk takımı iki bin beş yüz. Gördüğünüz gibi koltuklar genelde iki bin iki bin dokuz yüz dolar civarı şu ana kadar. Yemek masaları çok pahalı. yedi parça yemek takımı sadece masa ve sandalyeler bin dokuz yüz dolar. Şu büfe bin yüz dolarmış. Yani kalite olarak da çok harika kalite olduklarını söyleyemem çünkü birçoğu Çin'de yapıp getiriliyor. Şöyle bir dokuz parça yemek takımı iki bin sekiz yüz dolar. Şu tarz daha çok bizim tarzımız. Eşimle benim beğendiğim tarzda. Üç buçuk sita, sadece bu koltuk iki bin üç yüz dolar. Masa koskocaman yalnız ya. Wow. Brampton. iki nokta dört metrelik bir yemek masası üç bin altı yüz dolar. Araba alınır bununla ya. Ya da fabriklerini seçebiliyorsunuz. Koltukların. Yine koltuk takımları. Burası yatak odası takımları var herhalde. Şu koltuğun çekmeceli yatak, sadece yatak yani bazası üç bin küsür dolar, inanmıyorum. How are you going? Just browsing. Thank you.
A bit warm out there, wouldn't you, in that?
Sorry?
You'd be a bit warm outside.
I'm burning actually. <laughs> It's quite humid out there.
It is thirty-two.
Very humid.
thirty-two.
It was thirty-two as I was riding, yeah, but it feels like forty degrees.
It would.
<laughs> With this even more. <laughs> Çok güzel bir yatak takımı. Sadece şu tekli koltuk bin beş yüz dolar. King size yatak takımı iki bin beş yüz. Buna ilaveten Tallboy, şu çekmece yani iki bin üç yüz doksan dokuz dolar. <sighs> Uçuk fiyatlar.
Hmm, aynalı aynalı çekmeceler. <laughs> Bu nedir? Queen size yatak. Yani yatak olmadan yatak. üç bin iki yüz dolar. Dresser dediği şu çekmeceli tallboy pardon. iki bin dört yüz on iki çekmeceli olan üç bin iki yüz dolar. Şu on iki çekmece. Wow. Ha, şu da iki bin küsur dolar. Şu dandik olanlar iki bin beş yüz dolar. Şu dört bin üç yüz dolar. Takım olarak almak isterseniz. Şu gördüğünüz ayak ucundaki şey bile beş yüz elli dolar. Bunlar yataklar. King size iki bin üç yüz doksan dokuz, Queen bin yedi yüz dolar. Yani sadece döşek yatak. Pardon, o ensemble alttaki bazası ile gelen ama baza açılmayan baza iki bin dört yüz ile bin yedi yüz dolar civarı. Vay, çok baba bir set. Renkleri kahverengi, yaşlı rengi. Yani bir yatak odası seti almak istiyorsanız kafadan yatak dahil beş bin dolar çıkartın arkadaşlar. Ucuz değil. Şu benim daha önce çalıştığım markanın yatağı. yirmi sekiz bin doksan dokuz dolar Super King. King versiyonu da yani iki kişilik geniş olan yirmi üç bin beş yüz doksan dokuz dolar. Bende bu markanın king size'ı var. yirmi üç bin, yirmi, yirmi dört bin dolarlık yatak. Tabii ben bu firmada daha önce çalıştığım için indirimli almıştım. Bu yatağın da king size'ı yirmi bin, queen size'ı on beş bin sekiz yüz doksan dokuz. Ah. Araba fiyatina yatak alıyorsunuz. Florence Sealy marka. Yani rahat bir yatak.
Normal yatak king size üç bin, queen iki bin üç yüz doksan dokuz. Yatak fiyatları da uçuk arkadaşlar. How you going?
Hmm, you okay?
Yeah, I'm fine. <laughs> The prices have gone up.
Oh yeah.
Wow, I'm really surprised 'cause I used to work for Sealy. I worked there for five years and it used to be like, this is crazy.
Yep.
This mattress was like twelve hundred. It's like seven hundred now. Wow. Any part, partic
Seven nine nine.
seven ninety-nine. Now just the mattress itself. Yeah? Any particular reason why the prices have gone up?
It's uh, from supplier.
Yeah, okay. And or maybe the opportunity for them to earn more money. <laughs>
<laughs> Depends, yeah. Don't take too long.
I know.
<laughs> Make a decision.
<laughs> Take care. Wow, yatak fiyatları resmen uçmuş. Bunlar yine Crown Jewel serisi. Platinum. Oh, wow. Crown Jewel. Aa, King Koil. Bu farklı marka. Bu da bin dolardan başlıyor. yirmi beş bin dolara kadar yatak var. Ki Türkiye'deki gibi de hani sipariş verip iki gün sonra getirmiyorlar size. Yatak odası takımları için iki üç haftalık bekleme süresi var. Çünkü Çin'den getirdikleri için sipariş verip öyle getiriyorlar. Yine koltuklar burada. iki yüz elli dolar sandalye.
Bunların teknoloji bölümü de var. Az önce bir önceki video gördüğünüz J B Hi-Fi gibi. Oh, wow. Infinity oyun monitörüne bakar mısın? Arkadaşlar şimdi sizlere beyaz eşya fiyatlarını göstermek istiyorum. Şuradan gidelim. Açık değilmiş. Dyson klima sekiz yüz dolar. Süpürge makineleri. Süpürge makineleri de oldukça pahalı aslında. üç yüz doksan dokuz Electrolux'ın. Hey, how are you going? Bulaşık makineleri.
Is there anything you can help me, mate?
No, just browsing at the moment.
Any questions, please give me a yell,
Will do, thank you. Bulaşık makineleri bin beş yüz dolar. bin altı yüz dolar da varmış şurada. Bunlar Euro, bu ne? Euromold. beş yüz elliden başlıyor. bin doksan dokuza kadar gidiyor. Çamaşır makineleri. Bu ne marka? Hiç görmedim. Haier. Ha. beş yüz yirmi dokuz. Bosch marka bulaşık makinesi sekiz yüz elli dolar. Bir haftalık maaşınızı alabileceğiniz şeyler. Samsung'un Bubble Wash. Bizde bundan var. Çok rahat. bin yüz dolar.
Bunlar da eski versiyonları. Üstten açmalı çamaşır makinesi bin beş yüz dolar. Ucuz da değilmiş aslında. Simpson. Simpson kaliteli bir marka aslında. on bir kilo. Vay. Buzdolapları dokuz yüz doksan dokuz, bin doksan dokuz. Hisense. Oldukça basit bir buzdolabı bin yüz dolar. beş yüz elli dolara ufak olan. Bunlar baba buzdolapları. Şu yok. Ya, çalışmıyor. Takılı değil. Bayağı ağır. beş bin dolar. Biz şuna benzer bir şey almıştık geçen sene, buz makineli su tesisatı var içinde. yedi yüz küsür litre. üç bin yedi yüz dolar. Şuradan gideyim, çocuk var çünkü. Fiyatlar bin dolardan başlıyor. Ortalama bir şey iki bin ile beş bin dolar arası. L G marka. Samsung. Biz de Samsung almıştık geçen sene. L G.
But I think
Bu yine camlı olan. Hmm. Ambalaj düştü. Aa, bizde olan bu. Fiyat yok. Çok rahat bir buzdolabı. Şu Freezer'ın, buzluğun bir bölgesini normal buzdolabına çevirebiliyorsunuz. üç bin beş yüz dolar civarı. Bunlar daha basitler. bin dolar. Oh. Smeg. Minicik. üç bin dolar. Design olduğu için.
Bunlar özel çeşmeler arkadaşlar. bin dolara çeşme. bin doksan beş dolar. Buna basıp da akıtabiliyorsunuz suyu. Fırınlar yedi yüz dolar civarı. Bunlar da çiftli fırınlar. Kaç tane rayı var? Rafı üç bin dört yüz dolar. Ütü fiyatları Tefal'in dört yüz seksen yedi. Standart bir ütü seksen dokuz dolardan başlıyor. Ha, en ucuzu otuz altı dolar. altmış dokuz dolar. Yani birkaç yüz dolara kadar çıkabiliyor. Saç kurutma makineleri yüz yetmiş dokuz dolar, doksan dokuz dolar. Bunlar saç maşaları bayanlar için. Çok baba bir barbekü altı yüz dolar. beş ocaklı. Şurada sekiz yüz doksan dokuz. Wow. Şu bütün setiyle geliyor. Dolabı, çeşmesi ve bu da um, grill yapıyor. beş bin üç yüz. Hmm, bahçe için güzelmiş bu. dört bin dolar. Arkadaşlar sizlere Avustralya'daki mobilya fiyatlarını göstermeye çalıştım. Beyaz eşya fiyatları ve teknolojik ürünlerin de fiyatlarını gösterdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basıp abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.